Necati sen Ergün'le beraber mi gittin o gün Sevim Yıldırım'ın öldürüldüğü gün o eve?
Tabii.
Yok.
Evet.
Hayır.
Şey deme Müge
Siz beraber mi gittiniz?
Yok yok.
Çünkü sen Ankara'dan geldin Çorum'a.
Yok, yok.
Telefonu sattınız, sonra para yetmedi. Gidelim bir de annemden mi biraz tırtıklayalım dediniz. Ne dediniz?
Yok yok.
Müge Hanım,
Ben oraya hiç gitmedim de.
He?
Gitmedim de.
Bir dakika durun ya, bir tek tek konuşma kültürü yok mu?
Ben gitmedim, Ankara'ya gittim.
Sen öyle söylüyorsun.
Ankara'dan Ankara'ya geldim ben. Bilmiyorum, onlar oradaydı.
Hayır sen şimdi niye tuttun da o kadarlık telefonu gidip kendi üzerine almak için, o kadar para harcamak için Ankara'dan kalktın Çankırı'ya geldin. O para da bölüşüldüğünde hiç para kalmadı.
Ya iyi de ne yapalım, harçlığımız hiç yoktu. Onun da yoktu. Allah Allah.
Programa çıkmadan önce niye onunla buluştunuz ikiniz?
Parayı
Buraya gelmeden önce niye onunla buluşuyorsun sen? Ergün senin karın mı? Niye buluşuyorsun ki sen onunla sürekli?
Ya kızım ben Ergün'le Konuşurum ya.
Hani o seni aramıştı. Ankara'dan bir dakika, Ankara'dan
Konuşurum, otururum ya, çay içerim ya.
Tamam içtin, afiyet olsun. Hani Ankara'ya gelmeden O seni aramıştı ya hani Çankırı'ya indiğin gün.
onunla ilgisin.
Ama araması yok. O gün aramıyor. Bir gün önce konuşmalarınız var. O gün aramıyor. Sen indiğin saat 10-11 sıralarında arıyor sadece seni. Hani aramıştı seni? O da yalan.
Evet.
O gün hiç konuşmanız yok. O seni aramıyor. O gün bir gün önce arıyor ama.
Hem de kaç defa.
Senin de sürekli birisiyle konuşman var biliyor musun? Onu da vereceğim. Hepsi elimde.
Evet.
Vereceğim.
Ha.
Sürekli birisiyle konuşuyor bu Müge Hanım.
Evet.
Bu onu kapatır kapatmaz hemen Ergül'ü arıyor. Ne Bu da annemi arıyor köyü.
Bu da anam arıyor.
Evet aynen öyle. Elimde bana attılar HDS bütün kayıtları. Bunların araştırılmasını istiyorum. Bunların arasında bir şey var.
Bunlar yaptılar zaten.
Sen o gün köye gitmiş olabilirsin.
Bunlar kaybetti annemizi.
Hayır kesinlikle.
Ya yok.
O da ne dedi? O zaman sen niye açıklamıyorsun? Babanız paranın karşılığında ne aldı diye söyle.
Boş konuşuyor.
Ne aldı? Annemi mi aldılar?
Vallahi boş konuşuyor.
Ne aldılar karşılığında?
Boş boş.
Ya bir saniye ya.
Abla bir dinleriz.
Ya bir dinen kardeşim.
Ne dedin oğlana niye öyle dedin?
Ben her zaman diyorum bir dine bak.
Ne dinliyoruz?
Her di ki kardeşim yalan söyledin, şunu yaptın. Müge Hanım burada. Ben bak iyi dinle komutanlar da bilir. Bak Müge Hanım hani 06 diyorsunuz şu diyorsunuz ya. Borç dert bir dine. Bana diyemez. Köyümde diyemez. Komut ifadelenler de. Ne oldu bir dine. Benim ne olduysa köyümde oldu. Benim bomba patlayacaksa da katil de çıkacaksa köyden çıkacak.
Köyde kim var? Köyde arkada bir tane yaşlı bir amca var. Solda bir tane yaşlı bir amca var.
Müge Hanım,
Herkesin yaşı belli, yurdu belli.
Bak, kocası burada, karısı orada. Ya buradan pat açık öyle hani diyorsunuz işte. Ya da bir dine açık ve net diyorum bak. Ya da hani cılız ne yalan söylüyor, açık yine diyorum. Selahattin'e var da yalan söylüyor.
Niye cılız yalan söylüyorsun?
Sen bir doğru söylüyorsun zaten.
Geldi de adam niye konuşmadın yüzüne bağırttırdın da ne konuştun adama hani ya?
Daha ne konuşayım ben her şeyi
Hayır yalansın be. Ne konuştuk gibi?
Sen
Sen dedin onlar cılızdan şüphelenmiyorlar ki, şüphelenen sensen sen soracaksın.
Ya Resulallah.
Ben size sordum bu adam mı öldürdü anneniz dedim. Sana da sordum hayır dedin, onlara da sordum hayır
Ben kendimi şöyle itibar edemiyorum. Şimdi öldürdü konusu veya öldürme onu bilmem. Ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Cılız gel hani bir Annemi inerken gördük. Cılız olayları gördü.
Fark etmez.
Yüze geldi mi bir şey yok anne.
Ben bundan eminim.
Ne zaman gördün?
Hani cılız olayları gördü. Olaylar yani. Öldürdü olayı da. Yani orada kim ne yaptı onu gördü. Ondan eminim.
He, tamam annene kim ne yapabilir bu olayların dışında? Sen onu söyle bana, ben bilmiyorum.
Müge Hanım bak buradayız değil mi? Sakin ol. Hepsi çıkacak ortaya. Ben de bekliyorum burada.
Ne çıkacak?
Hah.
Çıkıp da ortaya senin dediğin gibi bir bomba atılıp da onun içinden de katil çıkmayacak yani. Ne çıkacak?
Değilsin ya, çıksın ya.
Annenin bir problemi varsa sen bileceksin evin erkeği olarak.
Çıksın işte, hepsini anlatsın.
Sen evin oğlu değil misin?
Hey.
Sen evin oğlu değil misin?
Dün indi
Annenin bir sıkıntısı varsa sen bileceksin.
Valla Müge Hanım işte
Sürekli de gidiyormuşsun annene, yemekler götürüyormuşsun, onu yapıyor.
gidiyor Müge Hanım.
E tamam annenin, tamam annenin de bir sıkıntısı varsa sen ona
Allah var. Hah.
Sat abla bak gerçekten ben hiçbir vallahi.
söyleyeceksin. Asiyeciğim seninle konuşmuyoruz. Hiç durmuyorsun ha.
Onu demiyorum ben.
Gerçekten yani böyle bir kaynıyorsun.
Kaynar ben.
Sen bileceksin evin erkeği olarak.
İşte Müge Hanım bildiklerim şu anda bunlar. Hani diyorum ki ha.
Neyi biliyorsun? Sen sürekli annene gidiyormuşsun, yemek götürüyormuşsun, onu yapıyormuşsun, bunu yapıyormuşsun. Annenin kapısına kim geliyorsa, anneni kim rahatsız ediyorsa falan. Hani böyle erkeğim erkeğim diye dolaşıyorsunuz ya. Evin erkeğiyiz, evin reisiyiz, oyuz, buyuz. E tamam işte o zaman bilin işte kim anneni rahatsız ediyordu?
Valla ben bir burayı duydum.
Evin erkeğinin cinsiyetle alakası yok. Evin erkeği demek eve bakan kişi demek. Tamam mı? Evde birinin bir sıkıntısı varsa onu halledebilecek kapasitedeki kişi demek.
Evet.
E sensen eğer o, sen bileceksin anneni kim rahatsız ediyordu?
İşte Müge Hanım bu bunların önüne geçmiş. Bir de Adnan Gün'le hani o şey için tartışmışlar.
He.
Hani bildiklerim hep bunlar.
Tamam onun evinin önüne geçmesi de seninle alakalı.
tamam karşında adamlar işte niye sormuyorsun?
Soruyorum ya.
Nasıl soruyorsun?
Ev yeri için, ev yeri için
Öyle mi soruluyor?
Onlar
Biriyle de kalkıp
tartışmıştım.
Müge Hanım bir
oturuyorsun. Onlarla böyle diyorsun, biriyle de
ya
saniye.
oturuyorsun.
onlar senin önüne geçtiyse yine seninle alakalı zaten.
Ya kızım bizim ondan ya hiçbir sorunumuz hiç yok. Onun
Ya sus ya!
Bir dur.
şey yok.
Sus!
Günahı yok lan.
Sensin sen!
Lan
Kimse değil. Gel doğu beni gel.
Bana bak, eline
Ben
ya
koluna sahip çık,
demiyorum.
insanı sinir etme
gebertirim ha.
Bir saniye Müge Hanım, sadece
Bak
bağırıp dökme saçma
cevap vereceğim,
bir dakika dur.
saçma.
bir cevap.
Ergün Bey.
Abla sana bir şey diyeyim mi?
Psikopatsın lan sen.
Bir dur.
Ergün Bey, Asiye seninle alakası yok.
Allah Allah.
Ergün, eğer onlar geçtilerse senin annenin önüne, kimden dolayı geçtiler?
Tamam benden alakası yok. Ben Sat ablama bir şey söyleyeceğim.
Müge Hanım ben yine diyorum bak benim borcumdan dolayı dedim. Doğru mu?
Tamam senden dolayı geçtiler.
Doğru mu?
Tamam senden dolayı kimle alakalı? Necati ile alakalı.
Necati ile ilgili.
E sen Necati ile Karagöz'le Hacivat gibi gene daha İstanbul'a gelmeden önce bile 2000 lira almışsın.
Almadım Müge Hanım bak geldi çay içtik gittik. Aa burada ya.
Var onunla ilgili de Necati Çiçek'in akrabası bizimle konuştu.
Ya.
İzleyelim almışsın buraya.
Tövbe ya.
Öküz damadı da dedi ya, niye duymadınız mı?
Yani senden dolayı
Para verdi dedi ya adam burada.
Ya burada ben neydim? Adam geldi ben görmedim ya.
O yalan.
Bey,
Kızım ben niye yalan?
İkiniz de yalan söylüyorsunuz, ikiniz de.
Ayşe buraya gel.
Bir tek biriniz değil.
Ergün Bey senin anneni bunlar geçmişler ya, bunlar dediğin senin en yakın arkadaşın ailesi değil mi?
Siz söylüyorsun.
Tamam eğer anneni öldürdüyse o zaman onların oğlu öldürmedi mi kuvvetle muhtemel?
Evet.
E tamam o zaman sen niye haladan Necati ile konuşuyorsun?
Ha? Ha, sor. Evet. Cevapla.
Niye hala Necati ile siz berabersiniz, para alışverişiniz var? Onun ailesi yaptıysa ona tepkini göstereceksin. Hala daha sizin ne işiniz var barda, pavyonda?
Müge Hanım iyi dinle. Hani parpayon diyor ya.
He.
Bir dinle bana 5 sene veya hadi fazlasından sonra. Ben 5 senenin içinde bir Ergül buraya geldi, oturdu, kayıt ispatlı getirsin. Ben neye var? Ben bir yere gitmedim.
Aradılar kaç kere arasınlar?
Ya arasın Müge Hanım, şart olsun. Ya yeminim ediyorum ben kimse kanıtlayamaz benim gittiğimi geldiğimi ya.
Ayarlamışsındır sen onları zaten ya.
Kanıtlama ne yapacaklar? Herkese orada da fiş kesilmiyor ki yani.
Ya
Ne yapacağız sen?
He, aynen öyle.
değil Müge Hanım bak.
Bu şeyi de Müge Hanım zaten şey yapıyor işini.
Girişi de kamera, çıkışı da kamera. Hani içeriği boş ver. Hani dışarıda idine.
Sen zaten gittiğini söyledin.
Benim anlamadığım konu bu. Ya gittim Müge Hanım ama öyle şu gün bugün değil. Yani gittik zamanında. Gitmedik diyor mu gittik. Ama öyle 3 sene 5 sene ben şu anda kimse diyemez geldi gitti diye.
Canım ben de şu anda konuşmuyorum ki zaten.
Hani burada konuşuluyor da ben onu bak ne diyorum umuruma gelmez.
İyi de cinayet zaten 2020.
Heh. Heh.
Tamam biz 2024'teyiz zaten, işte o zamandan bahsediyor herkes.
Daha fazla, daha önce gitmişimdir ben oralara.
Ne zamanlar?
Hani 19'unda 18'inde yani oralar ben
<laughs> Niye 2020'de değil de 19?
gitmedim Müge Hanım, gitsem belki yani gitsem hatırlarım gitmedim yani oralarda.
Neden gitmedin? Gidiyordun gidiyordun da sonra neden gitmedin o zaman?
Bilmiyorum vallahi gitmedim. Ha şeye içiyorum bak Müge Hanım.
Para kesildi de onun için gitmedi.
Alkol alıyorum almıyorum değil.
O ilgilendirmez beni.
Paranın kaynağı kesildi çünkü.
Heh.
O ilgilendirmez beni.
Paranın kaynağı kesilince nasıl gidecek?
Orada da ama o şimdi bir fiyat var ya yani hani sen kendin ne diyorsun orada kazıklanıyoruz diyorsun. Ya sen kazıklanmaya gidiyorsan o paranın da bir şekilde geri ödemesi var ya. Biz senin nereye gittiğinle ilgilenmiyorum ki ben. Hiçbirimiz ilgilenmiyoruz. Biz senin oralara gittiğindeki harcadığın paranın kaynağının derdindeyiz. Yoksa isteyen istediği yere gitsin. Bana ne, özgür ülke. Para nereden? Para kaynağı nereden?
Para kaynağı kesildi Müge Hanım, onun için gitmedi. Benim cevabıma her gün de diyorum cevap versin. O sorunun cevabını versin. Neden?
Ya Hündüz sen bildiğine.
Karşılığında benim eşime eşim diyemiyorum diyorum ya. Eşime ne verdiyse onun cevabını versin diyor
Heh.
Biz de onu istiyoruz.
Müge Hanım.
He,
Ben onun
Biz de onu istiyoruz aynen.
niye öyle?
cevabını istiyorum.
Müge Hanım o mevzu da yani Sevim Yıldırım ölmeden önceki mevzu.
Ben 16'da
Yani orada yine bir şantaj olayları falan var. Aslında babamın olayla yani cinayetle alakası yok.
hem de iyi bir
Babam sadece ona para temin ediyor.
para konusunda.
Siz diyorsunuz ya hani işte karşılığında annemi mi aldı falan diye. Bizim Ergül'ü arayıp işte karşılığında Ergül'ün de bize verdiği cevap karşılığında ne aldı ki dediği cevap babamı 8-9 sene önceden zaten dolandırmıştı ya o zaman aldık biz o cevabı.
Kızım o ayrı, iyi de o ayrı.
Tamam işte onu katmayın diyoruz biz de hani karşılığında hayır annemi mi aldın diye soruyorsun ya.
Biz onu katmıyoruz ki zaten. Onu o soracağınız işte. Biz de
Ben soruyorum,
Tamam
soruyorsak sen
onu
soruyoruz zaten
versin.
alamıyorum, cevabını alamıyorum ki ben 8 senedir alamıyorum onun
cevap alamıyoruz ki. Eveleyip geveleyip duruyor yalan söylediği için.
Şimdi onu
Ama
cevabını da.
siz bak.
Sümeyra bu nasıl aralarında bir sır var ki 4 senedir
Evet.
O sırrı ben
bu para
Evet. Sır olan bu
çözemedim.
alışverişi devam ediyor?
işte. Başka ne
Bir dakika
Müge Hanım biz de çözemedik
olabilir yani?
yani bu bar pavyon sırrı olamaz.
onu.
Bakın şu Necati Çiçek'in bir akrabasını izleyelim.
Yok yok değil. Daha başka bir şey.
Bir de ölüm kalım meselesi diye şey yapıyor.
Diyor ki
Çocuğu sıkıştırıyordu.
Ergün İstanbul'a gelmeden önce Necati ona 2000 lira para verdi diyor. Bu arada Yusuf kaldı hatta bak onunla ilgili de kim, niye siz anlatamıyorsunuz derdinizi? Bir şunu bir izleyelim.
Cinayete kurban giden Sevim Yıldırım'ın oğlu Ergün Yıldırım'la borçlu olduğu Necati Çiçek arasındaki para alışverişiyle ilgili kuşkular bulunurken iki ismin yayınlarımıza çıkmadan kısa süre önce neden bir araya geldiği de merak konusuydu.
Ergül'e ve Necati Çiçek'e bir soru sormak istiyorum. Yayına gelmeden bir gün önce Çankırı'da buluştular. Buluştuğunuzda ne yaptınız, ne için buluştunuz? Yine paramı aldın. Ne yaptınız,
Niye geldi, ne
Ya bana değil, ona sorun.
ne görüştünüz?
Neyin
Biz 5 dakika oturduk, çay içtik.
Tamam, ona da soruyorum. Ne Paramı verdin.
Biz bir şey konuşmadık. Aha burada.
Sen daha güzel yalan söylediğin için biz sana soruyoruz o yüzden.
İki ismi tanıyan bir tanığın anlattığına göre Necati Çiçek her ne kadar yalanlasa da bu buluşmada Ergün Yıldırım'a yine para vermişti.
Necati Bey'in Ergün'e para verirken bir şahitliğiniz olmuş.
Evet, doğrudur.
Bir anlatır mısınız en baştan?
2017 yılında Necati Çiçek'le beraber Çankırı'ya gittik. Ergül Yıldırım'ın yanına. Belediyenin üstünde ikinci veya üçüncü katta dükkanı vardı. Dükkanda sadece bir yatak, kapalıydı camları. Necati Çiçek değerli bir eşyasını sattı. 3800 TL civarında bir parayı teslim etti. Sonra Ergül Yıldırım'la beraber Ankara'ya beraber döndük. Onu Pursaklar'da indirdik. Biz Etimesgut'a döndük.
İddia o ki birçok kişiyi dolandırdığı öne sürülen Ergün Yıldırım, 2017'de paravan şirket kuracağını söyleyerek de Necati Çiçek'ten kazanç sağlamıştı.
Neden bu para verildi ona?
Paravan şirket kuracağım diye şey yaptı. Yazar kasa için istediğini söyledi bize.
Paravan şirket derken ne yapacakmış yani?
Şirket kurup dolandıracaklarmış. İki tane yazar kasa alması için 3800 TL para istedi. Üçüncü yazar kasa için de bir ay veya 1,5 ay sonra istediler parasını.
Bu paravan şirketi Necati Bey'le mi kuracaklardı?
Evet.
Ergün Yıldırım'ın Necati Çiçek'ten para almasının yıllardır süre geldiğini de söylüyor tanık.
Necati Çiçek'e bir şirket hesabı gibi, yani şirket IBAN'ı gibi bir şey vermiş. Sürekli para veriyor. Yani ayın 3 günü 5 günü mutlaka buluşuyorlar, para veriyor.
Necati Bey.
Evet.
Bu şirketi kurdular mı yani?
Yok, kurmadılar. Kuracağım diye dolandırıyor Necati Çiçek'i. Hatta İstanbul'a gitmeden önce ayın 15'inde buluşmuşlar. İstanbul'a gideceğim diye 2000 TL para vermiş Necati Çiçek. Sürekli para verdiğini biliyoruz. Yani herkes biliyor.
Buna rağmen Necati Bey asla kabul etmiyor hiçbir şeyi. Neden sizce saklıyor?
Biz de onu anlamıyoruz. Niye kabul etmiyor? Eline geçen bütün açlığı götürür verir. Mesela gideri 1000 liraysa kendine 1000 lirasını alır. 10 bin lira cebinde varsa 9 binini verir.
Ha? Doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor.
Tamam, niye sen enayi gibi bütün paranı veriyorsun?
İşte.
Niye?
Veririm ya.
Ha?
Ne bileyim.
Veririm ya. Biz ortağı mısın ya?
Verirsin.
Ben.
Hiçbirimiz ortağınız değiliz de neden veriyorsun?
Ben veririm, alırım ya işte.
Veriyorum da aldığını gören yok.
Hiç hep verdiğini söylüyorlar, hiç aldığını söylemiyorlar.
Hiç aldığını söylenmiyor.
Yok işte alıyorum da alıyorum.
Alıyorsun. Biz senin ortağın falan değiliz ama senin şurada bakmakla yükümlü olduğun eşin ve çocukların var.
Yok ya biz hayır işte söylüyorsunuz söylüyorsunuz ya 2017 olmuş olayı hani aynı işte bugünküymüş gibi
Müge Hanım, çocuklar ona bakıyor. Daha da geliri kesilmiyor ki köyden. Ne yapacak veriyor.
Bak Necati Bey.
anlatıyorsunuz. O zaman
Necati Bey.
Yani aslında pardon, yani bütün ailenin ilk baştan beri söylediği her şey ortaya çıkmış oluyor.
Söylüyorsun yalan.
Sen de kabul ettin, doğru söylüyormuş aile. Yani paranı verdin verdin yedirdin.
ya ben itiraz etmiyorum ki ya, ben itiraz etmiyorum ki zaten.
Ondan sonra onlar da borçlarla baş başa kaldılar.
Bak Necati Bey bir şey söyleyeceğim sana.
İtiraz etmiyorum ki ben.
Daha da veriyoruz Müge Hanım, daha da paraları veriyoruz.
Sen paraları Sündüz'den bir saniye. Sen paralarını vermişsin. Güzel ama bu annesinin ölümü Necati Bey.
Benim lan ortağım mısın sen ben?
Sen bu tarafa laf atana kadar o yanındakine laf atacaksın sen.
Necati Bey bir beni dinle. Annesinin ölümü Ergün Bey'den çıkarsa
Ne yapıyor? Senin görüntün mü var onda? Şantaj mı yapıyor sana? Söylesene.
Ha yok kızım la bana
Sümeyra Hanım.
Baba kızım falan deme.
kimse demez.
O sana
Dur bir saniye.
Kızım la bana şantaj şu bu kimse demez işte bu.
şantaj yapıyor. Senin onun sattığı kadınlarla ilgili görüntün var.
Yo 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 yo.
O sana şantaj yapıyor. Şantaj yapıyor.
Yok kızım yok öyle bir şey yok ya çıkarsın öyle bir şey yok işte.
Sen de itiraf edemiyorsun. Şantaj yapıyor.
Necati Bey ben sana hikayenin sonunu söyleyeyim.
Şey var işte polisi var jandarması var ya.
Ben sana hikayenin sonunu söyleyeyim. Sen paralarını vermişsin. Muhtemelen şantaja uğruyorsun. Bir şantaj var.
Yani. Evet, evet.
Yok abi ya bana sana kimse şantaj edemez ya işte.
Ya da bilemem ama bu hikayenin sonunu söyleyeyim. Bu hikayenin sonunu söyleyeyim. Olay Ergün Bey'den çıkarsa Ergün Bey seni gösterecek annesinin katili olarak.
Evet.
He, aynen öyle.
O hapse de sen gideceksin.
Yok abi yok abi yok.
Sen gideceksin.
Benim işte içim işte rahat rahat.
Tamam, sen Şevki Hoca söylemişti dersin.
Yok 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 içim rahatım o kadar.
Olay Ergün Bey'den çıkarsa bütün oklar sana dönecek.
Yok yok. Yok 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 yok. Öyle.
Dikkat et.
Yok.
Sen daha bildiklerini söylemezsen bu olayın sonu o dört duvar sana olacak.
Ya abi, ya abi hepsini anlatıyorum ben ya. Ben neyi gizliyorum ki?
Sana olacak.
Alıyoruz, veriyoruz.
Neyi anlatıyorsun ya? Bütün paranı verdiğini söylüyorsun. İşte onu da kaç kişiden sonra.
Ve o gün sen özel geliyorsun. O gün sen Ergün Bey'in yanına özellikle kalkıyorsun da bulunduğun yerden geliyorsun. O gün sen senin üzerine alınan cep telefonunun parasını Ergün Bey'e veriyorsun.
Bir de geldiği
Ya işte
Ondan sonra
mesafe şehirler
ikimizi birleştik
evet şehirler
arası.
abi.
Şehir
arası
Bölüştük,
Ankara Çankırı yani.
ve cebimde para yok diyor.
bölüştük.
O telefondan onun cebine giren de ya 600 lira ya 800 lira.
Ama 800 lira giriyor, 3000 liranın borcuna giriyor mesela.
Ha.
Yani bunun bir mantığı var mı?
Evet. Bir de o kadar yol parası veriyor.
Bak kızı da soruyor. Bir görüntün mü var elinde yoksa
Evet.
Ya
beraber bir şey mi
Devam mı veriyor hocam yani?
yok Müge
işlediniz onu mu koyuyorsunuz?
Yani öyle bir gün iki gün değil.
Hanım benim ne görüntüm yok ya.
Reklama girelim tamam, Melike oradan şimdi reklam reklam.
Karıyla, kızıyla ne işim?